Herkese merhaba. Bu videoda otizmli çocuğu olan gurbetçi ailelere bazı önerilerde bulunmak istedim. Öncelikle Avrupa ve ülkemizi otizm eğitimi olarak kıyasladığımızda şöyle farklar olduğunu söyleyebiliriz. Birçok Avrupa ülkesinde otizm tanısı koyma noktasında çok ağırdan alınıyor. Tanı ve sonrası hizmetler için oldukça uzun bekleme süreleri veriliyor. Aileler kendi maddi imkanlarıyla bile birebir erken yoğun eğitim aldıracak kurumlar bulamıyorlar. Bu durumda onların rotasını ülkemize çevirmeleriyle sonuçlanıyor. Çünkü ülkemizde çok daha hızlı bir şekilde bu hizmetlere ulaşabiliyorlar. Ancak bu sefer de ülkemizde başka sorunlar onları bekliyor. Örneğin umut tacirliği yaparak çok kısa sürede çocuklarını ilerleteceklerini söyleyen kurumlara denk gelip maddi anlamda ve duygusal anlamda büyük çöküşler yaşayabiliyorlar. Değerli aileler, otizm kısa mesafe koşusu değildir. Oldukça uzun bir maraton koşusudur. Yazın iki aylığına tatile gelmişken eğitim de alsın, boş geçmesin düşüncesi kabul edilebilir. Ancak bu iki aya çok büyük anlamlar yüklememek gereklidir. Özel eğitim için iki ay oldukça kısa bir süredir. Diğer taraftan Avrupa ülkeleri kaynaştırma eğitimi ve sosyal haklar konusunda bizden oldukça ileri noktadalar. Bu anlamda özellikle küçük yaşlarda bir süreliğine otizm eğitimi için ülkemize dönmek son derece mantıklıdır. Ancak bu noktada imkanları zorlayarak bu süreyi en az iki yıla çıkarmak gereklidir. Ve kurum noktasında çok sıkı bir araştırma yapmak, ona göre karar vermek gerekir. Tabii dil konusunu da atlamamak gerekir. Henüz konuşamayan bir otizm çocuk için çevresinin onunla iletişimde tek bir dil kullanması çok sağlıklı olacaktır. Gurbetçi ailenin evde Türkçe konuşması ancak otizmli çocuklarının gittiği okulda tamamen o ülkenin dilinin konuşulması son derece yanlış bir uygulama olacağından e, ailenin de evde o ülkenin dilini kullanması gereklidir. Böylece sözel dili anlamakta zaten zorlanan otizmli çocuğun e, iyice kafası karışmamış olacaktır. Ülkemize gelen aileler doğal olarak Türkçe bir eğitim alacaklardır. Bu nedenle dil kullanımını da buna göre ayarlamak gerekir. İki dillilik çok hafif durumda olan, konuşabilen, iyi durumda otizmli bir çocuk için büyük sorun olmayabilir. Ancak orta ağır otizmli bir çocuk için son derece yanlış bir uygulama olacaktır.